Ben sadece mutlu olmanı istiyorum. Benim mutluluğum sana bağlı.
Gidip anneme haber vereyim.
Olur. Beni nereye getirdin böyle?
Burası... Burası küçük bir köy müstecap. Burada çok insan yaşamıyor. Belki yüze yakın ev vardır.
Hmm. Çok güzel.
<laughs> Öyle değil mi?
Aa, yani buraya ne görmeye geldik bilmiyorum.
Bunlar bizim topraklarımız. Dayan'la ben doğduğumuz zaman burada yaşayan insanlar babama gelip mescit yaptırmasını istemiş. Eski mescit çok küçük ve köhneymiş. Ve böylece babam buraya mescit yaptırmış. O yüzden ailemizin en sevdiği yer burası.
Hmm. Peki. Güzel.
Öyle değil mi?
Evet.
<laughs> İyi de neden çalıştırdın? Hadi içeri girelim, hadi gel.
Ya içeri girip ne yapacağız anlamadım.
Hadi ama ne yapabiliriz? Tabii ki şükür namazı kılacağız.
Ne? Şükür namazı mı?
Evet. Of ya, sen de fazla Amerikalısın, hadi gel.
Dinle beni. Beni böyle çekersen seninle aya bile gelirim ben.
Tamam, hadi mescidin önünde duruyoruz, gel. Bak, burada özel bir yer var.
Dua, şu anda başka bir yerde olabilirdik.
Hayır, burası en sevdiğim yer. Benim için gelmedin mi?
Elbette, ben senin için buradayım.
Ben de burada olmanı istiyorum.
Ah, geldik işte. Mutlu musun?
Evet, çok mutluyum.
Girelim.
Dur, ayakkabılarını çıkar.
Ne? <laughs> Ne yapıyorsun Dua? Beni çok korkuttun. Böyle formalitelere uymak gerçekten şart mı?
Anladığım kadarıyla daha önce hiç mescide gitmedin.
Hayır, tabii ki gittim. Çocukken babam götürmüştü. Bana bir şey mi diyorsun? Bir şey mi okuyorsun? Ne o?
Mescide girmeden önce dua okunur.
Yani inanç öyle bir şey ki insanı kendi kendine konuşmaya zorluyor.
Oradan gireceğiz. Gel.
Abdest alalım. Ne yapıyorsun? Abdest alsana.
Ee, tamam.
Neden gülüyorsun?
Hiç.
Hmm. Müstecap, abdest öyle alınmaz.
Nasıl olduğunu biliyorum. Ellerini, yüzünü, ayaklarını yıkıyorsun. Doğru değil mi?
Esselamu aleyküm. Otur otur. Ben size nasıl abdest alacağınızı anlatacağım.
Esselamu aleyküm hocam.
Çok yaşa kızım, çok yaşa.
Sağ olun.
Bak evladım, ne yaparsan yap önce ona niyet edersin. İyi bir şey yapman gerekiyorsa önce niyet edersin. Bu niyet bizim için sıradan bir şey değildir. Rabbimize seslenip yardım isteriz. Her işinden önce bunu yaparsan Allah'ın nimetleri üzerine yağar. Anladın mı? Sorun değil. Şimdi ceketini çıkar ve kollarını sıva.
Bir sorun mu var? Neden suskunsun?
Müstecap. Biraz şaşırdım. Hayatında hiç mescide gitmemişsin. Namaz kılmamış, ibadet etmemişsin. Bu nasıl mümkün olabilir?
Hmm. Hiç ilgimi çekmedi. Ama artık sen varsın. Birlikte yapabiliriz.
Hatırlıyor musun, bir keresinde bana sormuştun. Neyi çok seversin ve kimi seversin demiştin.
Tabii ki hatırlıyorum. Senin söylediğin bir şeyi nasıl unuturum? Adımı listenin başında duymak istedim ama hiç öyle olamadı.
Artık biliyorsun. Ben Rabbimi çok seviyorum Müstecap.
O zaman Tanrı'ya şükretmeliyim. En azından benim yanımda kimsenin adını ağzına almadın.
Ne kadar incinirdim bilmiyorum. Onu öldürebilirdim bile. <laughs> Tanrı'yı sevdiğini söyledin. Çok güzel. Tanrı'nı istediğin kadar sevebilirsin, sorun yok. Bu durumda seninle Tanrı'nın arasına girmeyi hiç düşünmüyorum. Ama dua, insanlar listesinde bir numaran her zaman ben olacağım.
Benimle Tanrımın arasına girmeyecek misin? O senin de Tanrın müstecap. Seni de o yarattı.
Dua.
Evet.
Annem haklıymış biliyor musun?
Ne konuda?
Sen gerçekten farklısın. Bu yüzden seni aklımdan çıkaramadım. Halimize bak. Daha yeni evlendik ve seni gezmeye çıkardım. Biraz romantizm yaşarız, sevgimizi paylaşırız, gezeriz, eğleniriz, keyif alırız diye düşündüm. Ama hiç eğlence yok. Beni dini bir yola soktu. <laughs> Bobby, senin işin bitti oğlum. Hey! Al bakalım.
Hayır, para istemem. Sende kalabilir.
<laughs> Çok tatlı.
Ah, bunlar senin için.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Senden güzel değil.
Necma!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.